Ben Halil Ördek, bana çılgın derler. Seyret de gör.
Kameradan çekil.
Çekil lan Ayşe. Hadi çek baba.
Kayboldu. Bak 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 yine bakıyor ha.
Şimdi. Hadi.
Haydi hadi.
Bak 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 bak.
Tamam tamam yeter. Yeter yeter.
Ben Selim Ördek, çekici.
Evet sayın seyirciler.
Gider daha.
Bak bak ne oluyor? Ne oluyor sen seyirciler?
Evet. Bana bak.
Boş ver çekmeyin ne?
Evet ben Metin Demir. Şimdi kayadan atlayacağım. İn oradan.
Gel pompa.
Ben de atlayacağım birazdan.
Şimdi size iyi seyirler. Nereden atlayıp da nereden? Şimdi iyi izleyin.
Come on baby. Hadi gidelim, kamerayı mamayı boş ver.
Ne diyorsun? <laughs> Görüyorsunuz seyirciler. Ne kadar uslu bir insan.
Son bir kez daha atlıyorum, beni çek. Son bir kez. Son. Çekil lan. Arda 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 Metin çabuk arda arda atlayın atlayın. Bu bizim Allah. Metin çekiyor hadi. Hadi.
Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Çekimli Kılıç, Hasan Kömür ve Ali Şahan.